Keremene Gamer kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo dört videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Diablo'nun ikinci sezonuyla ilgili bilgiler veriyor olacağım. İlk olarak arkadaşlar sezona başladığımızda direkt sezon görevleriyle oyuna devam ediyoruz. Çünkü zaten bu sezon görevleriyle sezonla ilgili neredeyse hemen hemen bütün bilgileri almış oluyoruz. Fakat aklınızda bir şey takılır diye ben bununla ilgili tekrar bir video çekmek istedim. Şimdi bu sezonla ilgili en önemli şey arkadaşlar Vampiric Power'ın gelmesi. Şöyle hemen karakter penceresini açtığınızda en solda bu açılır pencereyi göreceksiniz. Buraya bastığınızda arkadaşlar burada yirmi adet vampirik güç var. Bu güçlerin sadece beş tanesini kullanabiliyoruz. Bu güçleri elde edebilmek için haritayı açtığımızda bakın arkadaşlar şu şekilde yeşil bölge görünür. Bu yer her saat değişir. Yani sürekli oyunda var ama bölgesi sürekli değişiyor. Buradaki vampir istilasına karşı koyuyoruz arkadaşlar. Burada vampirleri öldürüyoruz, görevleri yapıyoruz ve kan topluyoruz. Bu kanları da yine bu kısımdan arkadaşlar harcıyoruz. Benim şu an hepsi de full olduğu için gözükmüyor. Fakat her bir vampirik power için yirmi beş yirmi beş harcayarak bunları seviye üç max haline getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İlk seferde kendi kullandığınız şeyleri max haline getirmek isteyebilirsiniz. Fakat biraz R N G bitirmesi çok kolay. Yani şöyle söyleyeyim. üç dört saatlik bir farmla bütün hepsini direkt max üç level'a getirebiliyorsunuz. Çok kolay olmuş. Çok basit bir şekilde bunları yükseltebiliyorsunuz. Fakat bunları kullanabilmeniz için hepsinin bir gereksinimi var arkadaşlar. Oyunda üç çeşit pakt var. Bu paktlarda vahşilik paktı, ebediyet paktı ve kutsallık paktı. Bu anlaşma diye geçiyor e, Türkçesinde. E, biz bunları kolay yine elde edebilelim diye, yerlerini değiştirebilelim diye temizleyici asitimiz var. Şimdi bu nasıl oluyor arkadaşlar? Tekrar buraya gelip anlatacak olursam, mesela şu anda benim kullandığım vampirik güçler on bir vahşilik, altı kutsallık ve bir de ebediyet anlaşması istiyor. Bunlar itemlerin üstünde beliriyor arkadaşlar. Rastgele itemleri ilk aldığınızda üstünde rastgele anlaşmalarla geliyor. Bunlar kutsal itemlerde bir ile üç arası, kadim itemlerde ise beşe kadar çıkıyor arkadaşlar. Bunları siz ekleyebiliyorsunuz. Mesela e, örnek verecek olursam direkt mesela göstererek yapalım. Temizleyici asitimizi ayakkabının üstüne kullandım. Bakın üstündeki bütün paklar gitti. Ve benim e, burada bakın arkadaşlar etkin olarak dört tane gücüm kaldı. Bu güçlerden bir tanesini kullanamıyor anlamına geliyorum. Fakat ben elimdeki e, anlaşmaları kullanarak tekrar kullanılabilir hale getirebilirim. İstediğim paktı gördüğünüz gibi tekrardan basarak vampir gücümü etkin hale getirebilirim. Yani burada demem şu: elinize bir item geldi. Çok başka bir item, üstündeki şeyler size uymuyor. Burada temizleyici asiti kullanarak istediğiniz anlaşmayı üzerine ekleyip buradaki vampirik güçlerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak sizlere arkadaşlar sezon iki ile ilgili belirlenen beş boss'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu beş boss'la e, karşılaşabilmemiz o kadar kolay değil. Şöyle ki e, direkt bunların yerine gidip çarpışamıyoruz. Yani bir Lilith gibi, Lilith'in yeri belli mesela, direkt isteyen oyuncu istediği level'da gidip deneyebiliyor. Fakat bunlar öyle değil. E, bunlarla savaşabilmemiz için bunların bazı gereksinimleri var. Onları tamamlamamız lazım. Echo of Varshan için arkadaşlar hem oyun içi eventlardan hem de e, fısıltı görevlerini tamamladığımızda ağaçtan aldığımız kutudan bize vücut parçaları düşüyor. Bu vücut parçalarını birleştirdiğimiz takdirde Varshan'ı çağırabiliyoruz ve onunla savaşabiliyoruz. İkinci olarak arkadaşlar Grigor. Bu da arkadaşlar benim içlerinde gördüğüm en zorlarından bir tanesi. O da şu şekilde, bu Grigor'u çağırabilmemiz için bize lazım olan malzeme yalnızca Helltide'da oluyor arkadaşlar. O da core toplayarak üç yüz core topladığımızda bunun sandığı var. Sandığın başında da bir elit boss'u var. O boss'u kesiyoruz. Sandığı açıyoruz. Onun içinden canlı çelik, yani Living Steel düşüyor. Çelikleri toplayarak Grigor'u çağırabiliyoruz. Grigor'un ve Varshan'ın diğer bir önemi şu. Bizim en son boss'u Duriel King of Maggots, yani bu beş boss içinde olan Uber boss arkadaşlar. En güçlü olanı. Bunu çağırabilmemiz için bizim Tier dörtte Varshan ve Grigor'u kesip onların içinden çıkan malzemeleri toplamamız lazım. O yüzden bu iki boss önemli. Üçüncü boss The Beast in the Ice, yani buzul içindeki yaratık olarak geçiyor. O da şöyle arkadaşlar. Biz Nightmare Dungeon yaparken yaptığımız otuz ve daha üzeri Nightmare Dungeon'lardan düşme ihtimali olan Distilled Fear diye bir e, item var. Bu yüzde yüz ihtimalle düşmüyor otuz otuz artıda. Şansınıza. Bundan dokuz tane biriktirdiğiniz takdirde Occultist'e gidiyorsunuz. Occultist'te mühür tozlarıyla beraber e, birleştirip level otuz bir bir Nightmare Dungeon'a dönüşüyor ve Nightmare Dungeon'ın son boss'u da buzuldaki yaratık arkadaşlar. Bu, bu şekilde bu boss'u da kesebiliyoruz. Duriel King of Maggots'u anlatmıştım. İlk iki boss'u kesip içinden çıkan malzemeleri alıp ondan sonra bunu summonlayabiliyoruz. Bu içlerindeki en güçlü boss ve içinden Uber şansı düşme olasılığı en yüksek olan boss arkadaşlar. Yani eğer Uber e, Unique farmlamak istiyorsanız Duriel'i farmlayabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar Lord Zir. Bu da arkadaşlar karşılaşması en zor olanlarından bir tanesi daha. Çünkü şöyle, bunun malzemesi yalnızca Legion Event'ı ve World Boss'tan geliyor arkadaşlar. Yani Lord Zir'le karşılaşmak istiyorsanız Legion Event ve World Boss'ları kaçırmamanız lazım. Bunların içinden taze kan düşüyor. Exquisite Blood diye geçiyor İngilizcesinde.
Bunlardan dokuz tane topladığımız takdirde Lord Zir ile karşılaşabiliyoruz. Bu bütün bosslarla ilgili e, kendi fikrimi söyleyecek olursam arkadaşlar, malzemelerini toplaması zor ama kesmesi aşırı kolay. Yani buradaki en zor boss olan Duriel'i bile, yani yeterli itemi sağlamamanıza bile gerek yok. Normal item öğesi güçlü bir itemlerle statları bile bir olmasa çok kolay kesebileceğiniz bir boss. Onun için burada bir hayal kırıklığına uğradım. Yani oyuna eklenen beş boss'un hiç güçlü olmaması beni hayal kırıklığına uğrattı. Sezon iki ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Ne yazık ki sezon iki de sezon bir ve hazırlık sezonundaki gibi içeriği olmayan bir sezondu benim için. Çünkü çok kolay, yani iki günde bütün sezon bitmiş oldu. Umarım sonraki sezonlar daha iyi, daha uzun soluklu bir sezon geçiririz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa aklınıza takılan bir şeyler altta yorumlarda bahsederseniz oradan da size yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.